Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, fizyonominin hakediş alanlarından bahsetmek istiyorum. Kimlere yardım yapmalıyız? Yardım doğru kişiye yapıyor muyuz? Ya da yardım yaptığımızı mı zannediyoruz? Yardım yaparken onun hak ediş alanına mı giriyoruz? Biraz bu konudan bahsetmek istiyorum. E, analizlerde sıkça karşılaşıyorum bu durumdan. E, kişiye zaten söylüyorum sadaka verin, yardım yapın. Ki e, zaten hiç kimse de demiyor ben sadaka vermiyorum, yardım yapmıyorum. Herkes yardım yapıyorum diyor ama yardımı doğru kişiye yapıyor muyuz? Yani iyilik yaparken onun hak ediş alanına giriyor muyuz? Biraz e, bu konudan sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle bütün gücün sahibinin Allah olduğunu aklımızdan çıkarmamız gerekiyor. Gerçek yardıma muhtaç insan Allah rızasını kullanıp da gelip sizden yardım istemez. Öncelikle bunu bir kavrayalım, öğrenelim. Çünkü ben bunu sıkça görüyorum. E, dilenci geliyor kapıya Allah rızası için dediği için kişi ona yardım ediyor. Sakın bunu yapmayın arkadaşlar. O gerçek ilim, irfan yani iman sahipli bir insan sadece Allah'tan ister. Gidip de aciz bir kuldan istemez. Bizler aciz birer kuluz. Tabii ki de yardım yapacağız. Tabii ki de sadakalarımızı vereceğiz ama bu şekilde değil. E, şu e, sadaka verirken ya ben kendi yaptığımı söyleyeyim en azından. Ben kişiyi tespit ediyorum. Yani gidip görüyorum yerinde. Gerçekten ihtiyacı var mı? E, tabii ben ilk olarak çocuklar benim için çok önemli. Çocuklara vermeye gayret gösteriyorum. E, ve e, hayvanlara da hani onları da doyurabiliriz. Dışarıda mesela dilsiz canlılarımız var. Onlar da yiyecek verip, bu da bir sadakanın ayrı bir boyutudur. Yani illa insanlara vereceğiz diye bir kaydı yok. Al, e, hayvanlara da yardım etmeliyiz. Yani sadaka verirken mutlaka tespitini yapın. Hani ben sadakamı verdim deyip üzerinizden bunu atmayın arkadaşlar. Ha ben verdim, benden çıktı gitti. Gitti kurtuldum. E, yanlış yere gidiyorsa size hiçbir fayda sağlamaz bu. Yani kişilerin öncelikle hak ediş alanlarına girmemeyi bir öğrenmeliyiz. Biz aslında annemizin de babamızın da çocuklarımızın da yani komşumuzun hepsinin hak ediş alanlarına giriyoruz. Yani yaptığımız yardımlarla iyilik yaptığımızı sanıyoruz. Ama onların alanlarına da girmiş oluyoruz. Ya mesela bir kişi diyelim ki çok borcu var, iflas etmesi gerekiyor. E, sınava tabi tutmuş tabi burada Allah onu. Malının temizlenmesi lazım. Belki de hapse girecek.
E, ama siz ona yardım ederseniz, yani kendinizi Allah yerine koyup ona yardım ettiğiniz zaman siz de ondan hak ediş alanından faydalanmış oluyorsunuz. Yani bunu yapmayın. O kişi bırakın hapse giriyorsa girsin, bırakın iflas etsin, malı temizlensin. Yani onu Allah bir yoklukla bir sınasın. Yani as- aslında arkadaşlar hasta, hiç hastalanmayan, hiç iflas etmeyen insanda hayır yoktur. Yani hiç başına bir bela, musibet gelmeyen insanda hayır yoktur. O yüzden yardım ederken bunu da düşünelim ya da e, bazı kişiler diyor ki filanca kişiye borç para verdim, acaba geri gelecek mi? Yani çok zor, beklemeyin, gitti o artık. Geri gelmesi çok zor. Yani dediğim gibi sadaka verirken mutlaka ve mutlaka tespit yapın. Yani körü körüne kimseye bir şey vermeyin. Ele ele Allah rızası kullanan, o Allah'ın adını anan kişilere asla vermeyin. Yani bunlar Allah'tan umudu kesmiş insanlar. Yani kuldan bekliyorlar. Biz onlara ne verebiliriz? Biz de aciz kuluz. Bütün bu evrenin sahibi Allah. Ondan isteyeceğiz, duamızı edeceğiz. Zaten o bizi görüyor, sesimizi duyuyor. Mutlaka yardım elini uzatacaktır. O yüzden ben bunu analizlerde çokça görüyorum. Bana çokça soruyorlar. Hatta hep söylüyorum, sadaka verin, sadaka verin, veriyoruz diyorlar. Demek ki bir yerde yanlış yapıyorsunuz. Bir yerde hata yapıyorsunuz. Yani doğru yere gitmiyor verdiğimiz sadakalar. Dediğim gibi çocuklarımız var. Yetim, öksüz çocuklarımız var. Çocuk esirgeme kurumunda olan çocuklarımız var. Ya bunlara yardım yapalım. Ee, dediğim gibi hayvanlarımız var. Kapının önlerine bir kap yemek, bir kap su koyalım. Yani ben her gün hani bunu söylemek istemiyorum ama hani sorduğunuz için burada toplu bir cevap olsun diye söylüyorum. Her gün hayvanların mutlaka sitemizde kapımızın önünde hayvanlar var. Yemeklerini veriyorum her gün. Siz de böyle bir kendinizi sadaka zinciri oluşturabilirsiniz. Yani Allah rızası için, yani hayvanlar dilsiz, sizden rıza beklemiyor. Yani aslında yardım edeceğimiz Allah'ın bize sunduğu o kadar çok şey var ki bizler görmüyoruz. Kafamızı çeviriyoruz. Ee, İnşallah bu yayın size güzel bir şey olur, destek olur. Ramazan ayındayız. Sadakalarımızı güzel yerlere veririz. Yardımlarımızı güzel yerlere yaparız. Çünkü sadaka vermek insanın ömrünü uzatır. Bolluk bereketini artırır. Yaşam standartını yükseltirir. Yani verdikçe mutlu olursunuz. Vermekten kendinizi alıkoymayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.